Selamünaleyküm. Bugün sizle beraber Arduino projelerimizin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Bugünkü projemiz bana ait değil ama gene de ben beğendiğim için arkadaşlar size de göstermek istiyorum. Bu site direkt Arduino'nun aşağıya linkinde bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle bileşenler, bir tane LCD ekran 16x2'lik, bir tane Arduino Uno, bir adet buton, bir adet de 10K'lık direnç, bir adet breadboard. Burada 2 adet yazmış ama bir adet yeterli oluyor arkadaşlar. Sonra potansiyometre 10K'lık 2 tane, bir adet de bir buzzer gerekiyor. Şöyle proje açıklaması falan filan onları geçelim. Şöyle aşağı kısmında hemen kod burada duruyor. Buradan yükleyebilirsiniz kodu. Biraz daha aşağı iniyoruz ve ardından şeması da burada duruyor arkadaşlar. İsterseniz şimdi hemen projemizi yapmak için masamıza geçelim.
Evet, birazcık karmaşık duruyor ama olsun. Güzel bir şekilde yaptık. Hem siz zaten şöyle sol üst köşeden görmüşsünüzdür şemayı. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Veyahut direkt ekranınızdan açıp da yapabilirsiniz. Son olarak bir bilgisayarımıza bağlayalım ve ardından görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kablomu taktım ve kendine geldi. Şöyle buradaki potansiyometremiz arkadaşlar bizim ses ayarımız. Buradaki potansiyometremiz de bizim LCD ekranımızın görüntü ayarı. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi internet olmadığı zaman Google'daki gibi bize sunmuş oluyor. Böyle gene kaktüslerin üstünden zıplıyoruz. Şöyle yanalım bir tane. 3 tane de hakkımız var arkadaşlar. Evet. Bitti. Bugünkü projemiz de bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.